Konuş şimdi.
Aşkım, babuşka. Ben iyiyim, iyiyim kızım. Tamam mı?
Beni merak etme de.
Ben geleceğim, geleceğim. Ha, üzülme tamam mı kızım?
Bak baban burada bizim bak çay içiyor, elinde çay var da.
Bir hafta sonra geleceğim, tamam mı?
Yani bir hafta sonra baban yanında. Tamam mı yavrum?
Ondan sonra gezmeye gideceğiz seninle.
Ha. Berat abinin yanına da gideceğiz. Berat'ın yanına da gideceğiz.
Evet.
Berat baban iyi oğlum. Berat'a da atacağım onu.
Evet. Abin okula yerleştiririz Adana'ya.
Ha, abin okula bak Berat seni okula yerleştireceğiz. Çabuk toparlanmaya bak.
Evet.
Tamam mı? Biz hep senin yanındayız yavrum.
Sen bitireceğim orayı, adam olacaksın.
Hadi. Hadi geçmiş olsun.
Dur, şimdi sesli konuş ama.
Ben çok Ben beni merak etmeyin. Ben çok iyiyim. Beni merak etmeyin, tamam mı?
Hepinizi seviyorum de.
Hepinizi seviyorum.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.